Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok farklı, çok pratik, bir o kadar da lezzetli harika bir tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına 1,5 su bardağı ılık su alıyorum. İçerisine 1,5 tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum ve yarım tatlı kaşığı şeker ilave ederek iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine unu ilave ediyorum. Unun hepsini bir anda boşaltmıyorum gördüğünüz gibi. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Hiç elimize değirmeden hamuru hazırlayacağız arkadaşlar. Spatula ya da bir kaşıkla hamuru toparlayacağız. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 milimlik. Yarım su bardağı fazla ya da eksik kullanmanıza sebep olur. Unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Dikkatli olalım. Hamur spatulayı bırakıyor gördüğünüz gibi. Ve artık üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ, hiç fark etmez, yağ ekliyorum ve tekrar spatula ile toparlıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Gördüğünüz gibi ipek gibi kıvamı çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabardı. Ve artık elimi tekrar sıvı yağ alarak hamuru toparlayacağım. Şöyle maya havasını alacağım. İkinci mayalama işlemi de yapacağım arkadaşlar. Tabii ki vaktiniz yoksa bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Lakin eğer vaktiniz varsa mutlaka ikinci maya işlemini de yapın. Toparladıktan sonra tekrar üzerini örtüyorum. Bir 15 dakika kadar daha mayalandıracağım. Bu esnada ben de iç harcını hazırlıyorum. Bir çay bardağından 2 parmak eksik çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Yine aynı bir bardaktan, bir çay bardağından 2 parmak eksik toz şeker ekledim ve yarım tatlı kaşığı tarçın ilave ederek iyice karıştırıyorum. İç harcımız inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bayılacaksınız. Evet, hamur mayalandı. İç harcım da hazır. Geçelim şekillendirme işlemine.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir yumak kopardım. Daha sonra ortasına bu şekilde çukur açıyorum iç harcını yerleştirmek için. Yapılışı çok pratik. İster kahvaltıya, hatta bayram sabahı kahvaltıya torunlarınıza, çocuklarınıza ikram edebilirsiniz. Gerçekten sizi mahcup etmeyecek bir tarif. İçerisine tatlı, şekerli ceviz kullandığımız için bir nevi tatlı görevini görüyor arkadaşlar. İyice sıkıştıralım, açılmasın, iç harcı dışına taşmasın. Şöyle gördüğünüz gibi bakın çok kolay bir şekilde dakikalar içerisinde ben zaten hazırladım. Bu tarifi yapmak için usta, şef olmanıza hiç gerek yok. Sizlere her zaman elimden geldiğince pratik ve ekonomik tarifler vermeye çalışıyorum. Umarım beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Bakın kolaylıkla sıkıştırabiliyoruz gördüğünüz gibi hamuru. Yumuşak olduğu için gayet güzel bir şekilde sıkıca birleştirebiliyoruz. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben görsel açısından biraz dediğim gibi elma büyüklüğünde yaptım. 3 tanesini tavaya alıyorum. Isınmış yağın içerisine alıyorum. Pişi yapar gibi bol yağda yapmıyoruz arkadaşlar. Bir nevi tatlı pişiye benziyor. Üzerine bir patates ezicisiyle bu şekilde bastırıyorum. Eğer ki bu şekilde bir aparatınız yoksa kaşıkla da ya da farklı büyük bir servis kaşığıyla da bastırabilirsiniz. Niçin bastırıyoruz? Onu da açıklayayım. Biraz incelterek hamuru çıtır çıtır yapıyoruz. Piştiğinde çıtır çıtır olacak. Eğer ki ben çıtır istemiyorum Filiz Hanım, yumuşak pofidik pofidik istiyorum diyorsanız çok hafif bastırarak, elinizle hafif bastırarak yağın içerisine bırakabilirsiniz. Mutfakta çareler tükenmez. Yeter ki yapmak isteyin. Ben bu şekilde incelttim. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz.
Kızaranları şöyle bir kontrol ediyorum. Alt üst yaparak her iki yüzeyini kıpkırmızı oluncaya kadar kızartalım. Bu şekilde çeviriyorum ki diğer tarafı da kızarsın. Tekrar bu yüzüne tekrar kızartacağız. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Evet, nasıl güzel kızardı. Gördüğünüz gibi bastırmamıza rağmen çıtır çıtır, baloncuk baloncuk oldular. Sizi hiç mahcup etmeyecek bir tarif. Gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Hiçbir şekilde yağ çekmiyor arkadaşlar. Koyduğum yağ o şekilde duruyor gördüğünüz gibi. Yine de ben yüzeyindeki, tabii ki dış yüzeyi yağlı olduğu için dış yüzeyini havlu kağıt kullanmış olduğum tepsiye alıyorum. İkinci tavayı da bu şekilde pişirerek hepsini devam ediyorum pişirmeye. Evet, kızaranların hepsini bu şekilde aldım ve artık efsane lezzetin bir de iç dokusunu göstermek istiyorum yakından sizlere. Toplamda gördüğünüz gibi 7 tane. Bu gördüklerinizi ufak ufak mandalina büyüklüğünde parçalar alarak yaptım. Diğerlerini dediğim gibi büyük bezeler alarak hazırladım. Şöyle çıtırtısını duyuyorsunuz. Çok enfes bir lezzet. İçi ballı ballı gördüğünüz gibi. Cevizin ve şekerin, tarçının vermiş olduğu lezzet apayrı. Yapıp deneyeceklere şifa olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.